Hayırlı işler, hayırlı cumalar. Bir kola neler yaptı? Sese kulak ver. Oo, fena. Benzin deposuna kola döktüğümüz videoda 5000 like istemiştim. Videoyu attığım anda 6000 like geldi o gün içerisinde. Like atan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. O videoda söz verdim. Dedim ki motor suyuna komple suyu boşaltacağım ve kola koyacağımı söylemiştim. Şimdi gittim BİM'den kolamı aldım, geldim ve motor suyuna kolamızı koyacağız. Büyük bir çılgınlık olacak. Gerçekten ilk defa deneyeceğim ve çok heyecanlıyım. Bakalım ne olacak. Ayrıyetten de demiş ki bir arkadaşımız, abi benzin deposunu çamaşır suyu ile, yani çamaşır suyu dökerek temizleyebilir misin? Bu videoda gerçekten benim aklıma çok yattı. Değişik video önerisi olan arkadaşlar da var. Uçak yakıtı koy falan diyen arkadaşlar da var. Bu videoya da yine 5000 like gelirse arkadaşlar benzin depomuza çamaşır suyu koyacağız ve çamaşır suyu ile benzin deposunu temizleyeceğiz. <laughs> Biz şimdilik hemen bu videomuzda motor suyunu komple boşaltacağız. Antifiriz niyetine <laughs> kola koyacağız ve gerçekten güzel bir video olacağını ümit ediyorum. Haydi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, kolalarımız hazır. 2,5 litre 4-4-8 liralık kolalarımızı BİM'den aldık. Şimdi aracımızın suyunu komple boşaltacağız ve normalde şuradaki suyuna bir bakalım. Ne kadar dolu. Komple antifrizde olması lazım. Baya çakılıydı yani, su vardı içerisinde. Aynen suyumuz var, bakın elimiz ıslak. Şimdi bu suyu boşaltacağım ve kolalarımızı koyacağız. Haydi başlayalım.
Hortumu buradan çıkarmamın sebebi motorda bulunan bütün su buradan boşalıyor arkadaşlar. Bakın şu kısımdan çok inceden de radyatörün şurasına kadar olan kısımdaki su da buraya kadar boşaldı. 1 litre kadar, 1 litre bir civarı kadar radyatörün içinde su kaldı. Bakın yedek su depomuzda kesinlikle su kalmadı. İçi falan bomboş. Şimdi bu hortumu takacağız arkadaşlar ve kolamızı dolduracağız. Evet arkadaşlar, her şeyimiz okey ve kolalarımızı açıyoruz ve başlıyoruz. Çok heyecanlıyım yalnız ha. Bu sese kulak ver. <laughs> Dur bir yudum alayım ya. Bir yudum almazsam olmaz. Oh, iyiymiş. Evet, kolamızı döküyoruz. Kola çok şekerli olduğu için direkt motora kadar gidecek. Bakalım kola ne yapacak motor suyuna. Eyvah. Döküyorum. Dökeyim mi ki? Döküyorum. Evet, bizi manav trollüyor şu an. Ay Allah. Domatesin 5 kilosu 5 milyonmuş arkadaşlar. Ben de kolamı dökeyim, devam edeyim. Başlıyoruz. Oh, yarasın. Yapıştır. <laughs> Lıkır lıkır gidiyor. Oh. Dök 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 dök. Köpürtmeden dökeyim de. Kamerayı dur alayım ben. Kamerayı alayım. Şöyle yakından göstereyim daha iyi. Böyle köpürdü yalnız çok ya. Köpürmeden dökmek lazım. Lıkır lıkır gidiyor vallahi. Sese bak, cızır cızır. Çok köpürdün be. Taştı taştı, Allah ceza, her taraf kola oldu. <laughs> Şunun köpüğü birazcık azalsın arkadaşlar. Köpük azalsın, ben de şuralara bir kontrol edeyim. Kaçak maçak var mı yok mu diye. Evet, kaçak maçağımız yok. Kolamız hala gidiyor. Lıkır lıkır motorun içine çekiyor. Şimdi diğer 2,5 litreyi de dökeceğiz.
Daha hala lıkır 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 alıyor. Araba çalıştığında da bir miktarını daha devir daim yaptığında motor alacaktır. Bunu çok fazla şey yapmayalım da köpürmeden dökelim. Oh, yarasın. Yarasın, yarasın, yarasın. Çok köpürdüm be. Oy oy oy. Dur biraz köpüğü gitsin. Köpüğünün gitmesini beklememiz lazım. Yoksa taşıyor. Bayağı döktük yalnız. 3 litre şu an döküldü herhalde. Daha hala lıkır lıkır alıyor valla. Çok köpürdüm be kanka. Azıcık gene dışarı döküldü. Çok fazla köpürdüğü için hemen dökemiyorum ya. <laughs> Yavaş yavaş dökülüyor. Çok deli manyak bir video oldu yalnız ha. Harbiden. Güzelce dökelim bakalım da. Taşma. Taşırmadan. Aa, gene azıcık taştı. Yalnız artık almamaya başladı. Ne kadar döktük? 2,5 litre bu. Ne kadarı kaldı? 1 litresi mi kaldı? 1 litresi kalsa 2,5-4 litre civarı falan döktük. 4 litre doğru olabilir, yani yetebilir. Belki araba 5 litre falan su alıyordur. Herhalde yeter ya. O kadar da susuz çalışsın. <laughs> Birini bitirdik. Birinde de 1 litre civarında kaldı. 1 litre, 1 litre yoktur bile ya. Şimdi depomuzun sese kulak ver. Oo, fena. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Diyordum ya, bizim videolarda arabayı çalıştırmazsak patlama noktası olmaz. Hatta bir tane çocuk babasına silah çekiyor. Baba seni vurmam lazım videonun patlaması için. Bizim de aracımızı çalıştırmamız lazım.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Birazdan babamı vuracağım. Umarım güzel bir like ve yorum alırım.
Hey Cedric, ne yapıyorsun? Bırak o silahı, devil doldurur.
Baba ne olur bana birazcık izin ver. Yakında YouTube gelirimle bütün kirayı ödeyeceğim, söz veriyorum ama bunun için seni vurmam gerekiyor.
Saçmalıyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi aracın içerisindeyiz ve aracımızı çalıştıracağız. Aracım biraz zor çalışıyor arkadaşlar. Bir önceki videoda dediğim gibi benzin deposuna kola döktüğümden dolayı aracımız benzinde gitmiyor. Sadece yani marş yapıyor. O da zorlanıyor biraz. Bu arada yine elim titriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz kola gerçekten zararlı. Ben depoya döktüğümüzde bayağı bir tırmaladı beni.
Şimdi bakalım motora doldurduk. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de çok merak ediyorum. İlk defa deniyorum. Bismillah deyip marşa başlıyoruz. Konuşamadım. Başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar enjektörleri falan temizledik ama araba çalışmakta çok zorlanıyor. Şu an çalıştı ama inanılmaz şekilde kötü çalışıyor. Bu şekilde aracı biraz çalıştıracağım. Kola içeride devir daim olsun. Isınsın. Ben aracın içerisinde bekleyeceğim. 5 dakika falan boyunca bekleyeceğim. Şu an aracımızın deviri görüyorsunuz 1000'de. Isınsın, bekliyorum. Evet arkadaşlar, aracım ısındı ama devir düşmüyor. Şu an gaza falan geçtik. 35 derecede gazım devreye giriyor. Ama rolantim bayağı süredir düşmedi. Biliyorsunuz bunlarda boğaz kelebeği otomatik hani rolantiyi ayarlıyor. Isındıkça, yani su ısındıkça rolantiniz normal değere düşüyor. Kola olduğu için sanırsam ısınamadı bir türlü. Şu an 1000'in üzerinde çakılı kaldı. Arabam şu an çalışır vaziyette. Depo kapağımı açayım ve size de göstereyim. Evet arkadaşlar, aracımız çalışıyor. Şu an kolamız aracın içerisine dolaşıyor. Bakın kapağı açalım. Siz de yakından görüp patlamaz deme lan. Oo, ne biçim gaz yapmış. Oo, kola gaz yapmış. Patlar mı lan acaba? Yavaş yavaş açıyorum ama. İçeride full kola olduğu için <laughs> asit gaz yapmış. Patlayacağız. Evet arkadaşlar bakın. Oo, kola nasıl köpürüyor. Isınmış, ısındıkça da şey oluyor. Tadayım mı lan? Tatmam. Isınmış, ısındıkça da şey oluyor. Asit yapıyor. Bakın şuradan da sökeyim. Kolayı görelim, daha rahat görelim. Şuradan hortumu da sökelim. Patlar mı? Patlamaz herhalde. Kola olduğu için siyah siyah gidiyor. Bak sarı sarı gidiyor. <laughs> Ay. Oğlum contayı yakacağız ha. Bak kesik kesik geliyor. Köpüklü ve kesik kesik geliyor. <laughs> Yalnız hortum bayağı ısınmış. Araba çok geç ısındı. Kolaya renge bak, renge. Biraz daha devam ederse contayı yakabiliriz arkadaşlar. Contayı yakmadan bunu bitirelim ve arabamızı kapatalım.
Normal devrimiz nasıl? Yani devrimiz normal hale gelmiş ama bayağı bir uzun sürdü. Arabayı stop edelim. Suyu kesik kesik gönderdiği için contayı yakabilir diye korktum arkadaşlar. Normalde kesik kesik geldiğinde, buradan tazikli geldiğinde contanız gider. O yüzden şimdi tekrar bunu boşaltacağız. İçerisi full kola dolu ha. Güzel bir video oldu. Aha, boşalıyor da. <laughs> Güzel bir video oldu. Ben çok eğlendim. Çok güzeldi ya. <laughs> Deli manyak bir video oldu. Hala kola akıyor. <laughs> Kola hala akıyor motordan. <laughs> Şakır şakır su geliyor. Gerçekten değişik ve güzel bir video oldu. Kolanın biliyorsunuz ne kadar zararlı olduğunu. Araba 10 dakika falan ısınmadı. Normalde hava çok sıcak İzmir'de. 25-30 derece civarı. Araba 5 dakika geçtiği halde ısınmadı. O yüzden şimdi ben kolayı komple motordan temizleyeceğim arkadaşlar. Çok inceden çoğu yere, içerideki kalorifer radyatörüne kadar kolamız gitmiştir. Bunu güzelce bir temizleyip yoluma devam edeceğim. Bu şekilde kullanırsam motoru indirebilirim. Çünkü tazikli tazikli asitli asitli atmaya başladı. <laughs> Güzel ve eğlenceli bir video oldu. Ben eğlendim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ha bu arada bu videoya dediğim gibi 5000 like gelirse yapamazsın diyen arkadaş için benzin deposuna çamaşır suyu dökeceğim ve çamaşır suyuyla benzin deposunu temizleyeceğim arkadaşlar. Ben yaparım. Bu videoya 5000 like gelirse bu videoyu da çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Yeni bir çılgınlık videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar. Bakın, kola radyatörü deldi ve buradan suyu boşaltıyor. Aracımız şu an çok sıcak. Şu aradan radyatörümüz delindi ve gördüğünüz gibi su kaçırıyor. Suyu kaçırdığı için bu şekilde duman geliyor. Yeni bir radyatör bize kaçtı. Çok inceden de suyun çıktığını görüyorum. 78 model Amerikan gibi ses çıkarıyor.